Kaygı sadece bir sorun değil, aynı zamanda bir çözümdür. Kaygıyla ilgili en rahatsız edici gerçeklerden biri şudur: Kaygı sadece acı vermez, aynı zamanda işe yarar. Bunu söylemek çoğu kişiyi rahatsız eder. Çünkü kişi kaygıdan kurtulmak isterken şunu duymak istemez: Aslında kaygı seni bir şeylerden koruyor. Ama değişim tam da bu noktada kilitlenir. Kaygı, beyin açısından bakıldığında bir savunma stratejisidir ve savunma stratejileri keyif için değil, hayatta kalmak için vardır. Bu fikrin bilimsel temeli güçlüdür. Psikiyatrist ve travma araştırmacısı Bessel van der Kolk, travma ve kaygı üzerine yaptığı çalışmalarda şunu vurgular: Beyin bir davranışı sürdürüyorsa bunun nedeni çoğu zaman o davranışın geçmişte işe yaramış olmasıdır. Yani kaygı bir noktada kişiyi gerçekten korumuştur. Belki çatışmadan korunmuştur. Belki eleştirilmekten, belki de daha büyük bir duygusal yıkımdan. Kaygılı olduğunda ne olur? Risk almazsın. Geri çekilirsin, sessiz kalırsın, beklersin. Ve çoğu zaman gerçekten de bir şey olmaz. Beyin bunu şöyle kaydeder: Demek ki bu strateji işe yarıyor. İşte bu yüzden beyin kaygıyı bırakmak istemez. Çünkü onun açısından bakıldığında ortada bırakılacak bir problem yoktur. Ortada çalışan bir sistem vardır. Bu noktada kişi kendiyle çelişir. Bir yanın şunu ister: rahat olmak, özgüvenli olmak, insanlarla daha rahat ilişki kurmak. Diğer yanın şunu söyler: ama ya bir şey olursa, ama ya kontrolü kaybedersem, ama ya mahvolursam. Bu çelişki bilinçli değildir. Otomatiktir. Nörobilimci Jaak Panksepp, duygusal sistemler üzerine yaptığı çalışmalarda beynin tehditten kaçınma sisteminin ödül sisteminden daha baskın çalıştığını göstermiştir. Yani beyin için güvende kalmak, iyi hissetmekten daha önceliklidir. Bu yüzden sadece hedef koymak yetmez. Mutlu olmak istiyorum demek yeterli değildir. Beynin asıl sorusu şudur: Bu değişim beni tehlikeye sokar mı? Eğer cevap evetse beyin frene basar, kaygıyı artırır, kaçınmayı devreye sokar. Ve kişi şunu yaşar: Değişmek istiyorum ama yapamıyorum. Bu noktada yapılan en büyük hata şudur: Kaygıyla savaşmak. Kaygıyla savaştıkça beyin şunu öğrenir: Demek ki burada gerçekten bir tehlike var. Oysa asıl yapılması gereken kaygının ne işe yaradığını dürüstçe görmek ve onu devreden çıkarmaya değil, dönüştürmeye çalışmaktır. Bu bölümün özü şudur: Kaygı seni sabote eden bir düşman değil. Seni korumaya çalışan ama artık aşırıya kaçmış bir sistem ve hiçbir sistem işe yaradığına inanırken bırakılmaz.